Benden uzak durma. En güçlü pastırma tarafından evlat edinildi.
Bu benim en büyük hayalim. İlk ben gidiyorum.
Çekil kenara. Sen egzotik görünümlü domuz pastırması. Akıllılara öncelik ver.
Hmm, hiç hasar vermemem berbat oldu. Sıradaki kim?
Umarım beni incitmeyecek biri.
Vay, on hasar verdin. Hehehe sıradaki. Gel bakalım.
Ben dışarıdaki her pastırmanın evrimleşmiş versiyonuyum. Kimse benden daha güçlü değil.
Vay, bu oldukça iyiydi. yetmiş hasar verdin.
Haha, hepiniz utanç vericisiniz. En zengin benim ve en iyi meyvelere sahibim. Size gerçek gücün neye benzediğini göstereceğim.
Aman tanrım, bu çok güçlüydü. beş yüz hasar verdin. Buradaki bacon zengini yenmeye cesaret eden başka bir bacon var mı?
Denemek istiyorum.
Hahaha, fakir bir pastırma mı? Unut gitsin. Çoktan kazandım.
Her şey elinden gelen en iyisini yapmaya çalışmayla ilgili. Hadi dostum, yapabilirsin.
Evet, roketinin neler yapabileceğini göster. Ahaha.
Bilmiyor ki Q R kodundan Minecraft modlarım var hehe.
O devleşti.
Ne?
Beğen, eğer o zavallı pastırma kazanan ise.